Merhaba çok saygıdeğer izleyicilerim. Sizlere bugün çıplak sesle hiç müzik enstrümanı olmadan Yasemin söylemek istiyorum. İzler misiniz? Tamam mı değerli arkadaşlarım? Jandarmalar bölük bölük geliyor. Bu ayrılık ciğerimi deliyor Yasemen deliyor. Hakim Bey de ifademi alıyor. İfademde yardım eyle Yasemen, Yasemen, Yasemen. İfademde yardım eyle Yasemen, Yasemen, Yasemen. Jandarmalar beni yolda indirir. Gözyaşlarım değirmeni devirir Yasemen çevirir. Jandarmalar beni yolda indirir. Gözyaşlarım değirmeni döndürür Yasemen döndürür. Zalim ana seni bana vermezse, korkarım ki bu dert beni öldürür Yasemen öldürür. Korkarım ki bu dert beni öldürür Yasemen öldürür. Yazı yazdım şu ordunun taşına, şu gençlikte neler geldi başıma Yasemen başıma. Yazı yazdım şu ordunun taşına, şu gençlikte neler geldi başıma Yasemen başıma. Zalim ana zehir kattı aşıma, karakolda doğru söyle Yasemen, Yasemen, Yasemen. Karakolda doğru söyle Yasemen, Yasemen, Yasemen. Evet değerli arkadaşlarım, nasıl gidiyor, eğlenebiliyor muyuz? Değerli arkadaşlarım, bir de size Zeyno söyleyeyim mi? Haydi bakalım bir de Zeyno yapalım. Fincanı ters yatırdım Urfalı Zeyno Zeyno, kahve falına baktırdım Mardinli Zeyno Zeyno, seni alırım diye Urfalı Zeyno Zeyno, nişan yüzüğü yaptırdım Mardinli Zeyno Zeyno, Urfalı Zeyno Zeyno, Mardinli Zeyno Zeyno, nişan yüzüğü yaptırdım Antepli Zeyno Zeyno.
Nişan yüzüm var benim Urfalı Zeyno Zeyno, parmağıma dar benim Mardinli Zeyno Zeyno. Seni annem vermese Urfalı Zeyno Zeyno, dünya düşmanım benim Antepli Zeyno Zeyno. Urfalı Zeyno Zeyno, Mardinli Zeyno Zeyno, nişan yüzü yaptırdım Mardinli Zeyno Zeyno, Antepli Zeyno Zeyno, Mardinli Zeyno Zeyno, nişan yüzü yaptırdım Antepli Zeyno Zeyno. Değerli arkadaşlarım, bir de Karasu yapıyoruz. Karasu'da pazar var, Karasu'da pazar var, Şaziyem'den azar var, o niye, vay niye, o niye, vay. Çok nazlanma Nazmiyem, çok nazlanma Nazmiyem, senden güzel kızlar var, o niye, vay niye, o niye, vay. Evet değerli arkadaşlarım, bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Güzel bir potpori oldu. Hoşça kalın.